Rüyada araba satın almak, rüya sahibinin mizacını anlatan rüyalardandır. Bu kişi kavga gürültüden çok sükuneti tercih eden ve davranışlarını da hayatını da buna göre yönlendiren bir kimsedir. Şahit olduğu hadiselerde de olayı büyütmek yerine çözmeye çalışan, insanların arasındaki münakaşalarda sulh yolunu arayan, sevilen ve saygı duyulan biri olduğuna alamettir. Rüyasında araba satın alan kişi giriştiği işlerde büyük mesuliyetler alır ve hepsinin üstesinden hakkıyla gelir. Bu yönüyle de girdiği her işte yöneticilerin alakasını görür ve başarıları takdir toplar. Rüyada beyaz araba satın almak. Rüyada beyaz araba satın aldığını gören kişi hayırlı bir yuva kuracaktır. Bu rüya nikahın ve hayırlı bir eş adayının habercisidir. Başka bir rivayete göre ise rüyada beyaz araba almak, rüya sahibinin hayallerinin ve hedeflerinin çokluğunu anlatır. Rüyayı gören kişinin büyük umutları ve beklentileri vardır. Bu hedeflere erişecek, hayallerini gerçekleştirecektir. Umutlarının boşa çıkmadığını görüp çok sevineceği güzellikler yaşayacaktır. Rüyada siyah araba satın almak. Rüyada görülen siyah araba ölüm gibi kötü bir haberin geleceğine delalettir. Rüyayı gören kişi, çok kıymet verdiği birinin ölüm haberiyle sarsılacak ve kedere kapılacaktır. Bu kişi çok saygı duyduğu bir yönetici ya da devlet adamı da olabilir. Rüyada siyah araba görmek gibi, siyah araba satın aldığını görmek de hayra alamet değildir. Rüya sahibinin belaları, sıkıntıları kendine çekeceği, kötü bir haberin neredeyse en çok onun canını yakacağı şeklinde tabir edilir.